Merhaba yay burçları. Bakalım bu hafta açılımımızda neler göreceğiz. Beş köşeli yıldız açılımı bu. Kadim sembollerden bir tanesi. İlk kart ruhu temsil ediyor. Diğerleri de dört elementi. Evet, öncelikle içinde bulunduğunuz durum nedir ona bakacağız. Ondan sonra da elementlerin konularına göre evlerin konuları tayin edilmiş, onlara da bakacağız. Evet, kılıç altılısı. Şimdi koşullar değişiyor gibi. Bir yerden ayrılıyor olabilirsiniz, bir şeyden, bir kişiden ayrılıyor olabilirsiniz ya da hayatınızda var olan bir konuyla ilgili yolunuz, yönteminiz, bir uygulamanız, bakış açınız, belki de bir prensibiniz, bundan uzaklaşacak olabilirsiniz, bundan ayrılacak olabilirsiniz. Koşul değişikliği yani bir manada. Şimdi siz bunu olmasını istemiyorsunuz yalnız. Yani derenin öbür tarafına geçeyim ben ama bir ayağım da bu tarafta kalsın istiyorsunuz ama şimdi bu da mümkün değil. Sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Gelişim başladı diyor kılıç altılısı. Üstelik sizin bulunduğunuz yer dalgalı denizlerden oluşuyor bakın. Burada sinir bozucu gelişmeler artık hani sizin hoşunuza gitmesinden ziyade ya da faydalanmanızdan ziyade böyle biraz kalbiniz kırılıyor belki de burada konuya göre artık ya da sinir bozucu, moral bozucu bazı gelişmeler oluyor olabilir. Kavgalar, gürültüler, çekişmeler gibi de olabilir. Ama gittiğiniz yer durgun denizlerden oluşuyor bakın. Yani sakinliğe, huzura doğru gidiyorsunuz aslında. O yüzden burada direnmeyin diyor. Siz zaten büyük tabloyu gördünüz. Bunun olması gerektiğini de gayet farkındasınız. Sadece alışkanlıklarınızı bırakmak istemiyorsunuz. Ondan dolayı buna direniyorsunuz. Yani bir yolu olsa da ben eski koşullara geri dönsem diye belki de aklınızdan bunlar da geçiyor olabilir. Ama sonuç olarak burası sizin için çok daha iyi olacak. İnançla yani kararınızı verin, geride dönmeyin diyor burada. Yani kılıç altılısı. Peki ikinci karta bakalım. Bu su elementini temsil ediyor buradaki kart. Dolayısıyla duygularımız. Eğer bir partneriniz ya da aklınızda kalbinizde bir kişi yoksa belki de çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerle ilgili olabilir ya da keyif alarak yaptığınız işlerle ilgili olan gündeminizde olabilir. Evet, tılsım altılısı, bir altı daha.
Yani burada gücünüzü fark etmeniz yönünde bir mesaj da içeriyor olabilir. 6 numara böyle bir mesaj içeriyor. Tılsım altılısı bakın ikramın, cömertliğin, hediye alıp vermenin kartıdır. Burada bir alan, bir veren tarafı görüyoruz. Tabii burada belki bir para alışverişi gibi bir durum, yani hobilerinizle ilgiliyse mesela öyle bir şey olabilir. Ya da cömertliğin kartı, işte bir hediye alacaksınız belki de, ya da parasal bazı yardımlarda bulunacaksınız. Yine dediğim gibi hoşunuza giden konularla ilgili, hobilerinizle ilgili olabilir. Partnerinizle ilgiliyse de yani burada belki de hani ona ikramlarda bulunacaksınızdır, hediye alacaksınız, vereceksinizdir. Dediğim gibi alan ya da veren taraf, onlarla ilgili konuşacağız. Şimdi burada tabii ki tılsım altılısında eğer veren tarafsanız burada bir beklentinizin olmaması gerektiğini söylüyor. Çünkü siz daha önce aldınız. Yani ona cevaben bunu veriyorsunuz. Mesela burada parayla ilgili bir durumsa mesela eskiden ya da eski zamanlarda, daha önceki zamanlarda yani siz almıştınız, ondan dolayı veriyorsunuz bunu. Geçmiş bir borcun geri ödenmesi gibi bir şey var burada. O yüzden bir beklentiniz olmamalı diyor. Ya da mesela bir adım atıyorsunuz, girişimde bulunuyorsunuz, siz hislerinizi açıklıyorsunuz diyelim ki. Burada da yine beklentinizin olmaması lazım. Çünkü daha önce o yapmıştı bunu. Yani sizin bugün yaptığınız şeyi zaten siz daha önce almıştınız. O yüzden bir beklentiniz olmamalı. Yani eşitlenene kadar vermeye devam da etmeniz gerekiyor olabilir. Yani burada belki de onun kalbini kazanabilmek için partnerinizin mesela belki de birkaç kere daha fazla, yani <laughs> bir kere de bu hesap kapanmayacak da olabilir. Yani ondan dolayı burada bir beklentiniz olmadan ne yapmanız gerekiyorsa, planınız, isteğiniz her neyse yani bunu yapacaksınız. Ya da burada alan tarafsanız yine aynı şekilde olması gereken oluyor. Alan tarafsanız burada hemen cevap vermek zorunda hissetmeyin kendinizi. Hemen geri ödemek zorunda hissetmeyin kendinizi. Aynı şekilde geçmiş bir borç geri ödendi. Bunun farkında olun. Ezilmiş hissetmeyin kendinizi. Ama her halükarda burada dikkat edilmesi gereken şey karşılıklı saygı ve hayranlık içeren bir ilişki var burada. Buna kıymet vermek, bunun farkında olmak gerekir diyor. Gelelim üçüncü karta. Burada da toprak elementini temsil ediyor olacak buradaki konu. Dolayısıyla duygusal konuların haricindeki tüm konular, paranız, yatırımlarınız, işleriniz, sorumluluklarınızla ilgili gündeminiz nedir bakalım. Evet, bunlarla ilgili bakın belki de bazı planlarınız, fikirleriniz olabilir. Paylaşmak istediğiniz, uzun zamandır düşünüp tasarladığınız, bir yandan böyle belki de keyif alacağınız türden Bazı girişimleriniz olabilir burada. Ve sevdiğiniz, belki de sevdiğiniz, çok önem verdiğiniz, her fırsatta da birbirinize yardımcı olmaya çalıştığınız bir kişiye bunları anlatmak istiyorsunuz ama hani belki de çekiniyor olabilirsiniz. Ya da siz hani karşınızdaki kişiye bu çok saçma gelecek diye endişe ediyor olabilirsiniz. Ya da hani burada belki hani çocukça düşünüyorum diye geliyor belki size. Yani çok bir temeli yok bunun ya da hani elle tutulur bir şey değil bu. Yani saçma sapan bir şey gibi geliyor belki de size. Hani bir sebepten bunu paylaşmaktan karşınızdaki kişiye çok güveniyor olsanız bile çekiniyorsunuz, erteliyorsunuz ya da çok önemsemiyorsunuz ama yapmayın diyor bunu. Yani burada kupa ikilisi çok düşünüyorsunuz. Düşünmeyin, kalbinizle konuşun der. Kupa ikilisi. Büyük ihtimalle bu karşı cinsten bir kişidir. Bu kişiyle zaten dediğim gibi her, her zaman zaten birbirinize yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. O yüzden burada hani bu ilişkinin ya da birbirinize olan bu saygınızın, işte efendim birbirinize önemsemenizin hakkını verin. Yani o yüzden burada daha fazla düşünmenize gerek yok. Neyi paylaşmak istiyorsanız, kafanızdaki fikir, düşünce ya da sizi endişelendiren şey her neyse, yani bunların paylaşılmasıyla ilgili güzel bir zaman içindesiniz diyor. Gelelim dördüncü karta. Burada da ateş elementini temsil ediyor olacak buradaki kart. Dolayısıyla değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Belki de bu olay esnasında ya da sonrasında siz de bazı şeylerin değiştiğini fark edebilirsiniz. Şimdi hayatınızda bakın yeni bir süreç başlamış gibi görünüyor burada. Daha önce bir adım atmışsınız da bir girişim başlatılmıştır. Dolayısıyla bir sürecin başındasınız siz henüz. Ama yine de artık farkındasınız ki yani siz bu süreci en iyi şekilde tamamlayabilirsiniz. Her şeye sahipsiniz aslında. Gerekli olan enerjiye de, isteğe de, işte güce de ya da zihinsel güce de yine sahipsiniz siz. Dolayısıyla burada kendinize güven duymanız daha kolay hale geldi. Joker kartını açtık çünkü burada. Dolayısıyla bakın burada yalnız özgüven problemleri yaşayabilirsiniz yine de. Bu başlayacak olan yeni süreçle ilgili olarak. Şimdi burada tabii ki ben her hafta baktığım için bu açılımlara artık belki de bu döngü, yani zamanı biz belirleyemiyoruz ama hani tarotun hani okuyucuları ya da yorumcuları diyelim, bu zamanı belirleyemiyoruz ama bir döngü oluşmuş olabilir. Dolayısıyla bu bir belki de haftalık gündem şeklinde de gerçekleşiyor olabilir. Tabii yine bilemeyiz. Fakat burada hani yeni başlayacak olan süreç belki de yeni başlayacak hafta da anlamına geliyor olabilir.
Ama mesela bir resim yapacağınızı düşünelim. Mesela böyle bir durum da olabilir. Hani mutlaka bir zamanı da ifade etmiyor olabilir. Bir işe başlayacaksınızdır. İşte el sanatlarıyla alakalı bir şeydir mesela. Burada hani sihirli büyülü bir şey olacak. Hata yapsanız da onlar göze çok güzel gözükecek. Merak etmeyin, siz kendinize inanın yeter ki diyor büyücü kartı. Dolayısıyla burada kendinize olan güveniniz zaman zaman sarsılsa bile, kendinizden şüphe etseniz bile hemen kendinize gelin diyor burada. İnancınızı tazeleyip ayağa kalkıp ilerleyin. Elinizde bir sihirli değnek var, bunun farkında olun diyor. Yani aklınızdaki, düşündüğünüz, tahmin ettiğiniz, sizi endişelendiren şeyler, engeller sizin tahmin ettiğiniz gibi olmayacak, kolaylıkla akıp gidecek yolunuz, hiç merak etmeyin diyor. Ya da sizi mutlu edeceğini düşündüğünüz şeyler çok daha belki de sizi tatmin edecek, çok mutlu edecek de olabilir. Yeter kendinize olan inancınızı kaybetmeyin. Yani sihirli, büyülü bir süreç bu diyor büyücü kartı. Gelelim son karta. Buradaki kartı da hava elementi temsil ediyor olacak. Sürpriz gelişmeniz nedir? Ya da tahmin etmediğiniz, planlamadığınız şey. Evet, parlak bir fırsatla karşılaşabilirsiniz. Çok güzel bir fikir belki de aklınıza birdenbire gelebilir. Sahip olduğunuz bir şeyin büyütülmesi, geliştirilmesi ya da bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili güzel bir fırsat ya da dediğim gibi aklınıza çok parlak bir fikir gelebilir bir anda. Ve bunun ne kadar güzel bir fikir ya da fırsat olduğunu bir anda o kadar çok inanırsınız ki hemen harekete geçmek istersiniz ama sonuç olarak burada biraz zamana ihtiyaç var. Hemen bu fırsatla karşılaşınca hemen yapılacak bir şey değil bu. Biraz sabırlı olmalısınız ama haklısınız. Evet, siz detayları da görebiliyorsunuz. Manzaraya hakimsiniz yani burada. Sonuçları da net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama bununla ilgili biraz zamanın geçmesine ihtiyaç var. Bunun da farkında olun diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.